Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve nefin medede Resul medede sadat ashab-ı Medede meşahım desturuna ve şabla fazla saçı Muhammed Hakkani. Medede. Tarikatuna sohbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bi zikrillah tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah Azze ve Celle'ni hatırlayınca mutmain olur. Dünyayı hatırladıkça kalp itminan bulmaz, huzur bulmaz. Huzur ancak Allah Azze ve Celle'nin ismini hatırlayıp onu zikredersen kalbin rahat olur, kendin rahat olursun. Çünkü yaşadığımız zaman herkes Allah Azze ve Celle'yi unutmuş, dünya peşinden koşuyor. Dünyanın meşgalesi kalplerini doldurmuş. Başka şey düşündükleri yok diye. Onun için bütün insanlar %99 desen yeridir. Kalpleri rahatsız, kendileri rahatsız, korku içinde. Şimdi bir de yeni moda çıkmış, panik atak diyorlar. O da başka bir ne olduğunu anlayamadık. Anladığımız o dünyanın halinden korkmaktır demek. Dünya haline korkulacak bir vaziyettir. Kime korkulacak vaziyettir? Allah Azze ve Celle'ni unutanlara. Allah Azze ve Celle olan insan her yerde kalbi mutmaindir. Nerede olsa, zorda olsa, kolaylıkta olsa, üzüntüde olsa, nerede olursa olsun Allah Azze ve Celle'yi zikreden, Allah Azze ve Celle'yi hatırlayan insan kalbi mutmain. Ne için? Çünkü değişmeyen, her zaman o bizi yaratıp ondan geldik, ona gideceğiz diye hatırlayan insan mutmain olur. Öteki türlü ne olacak şimdi halimiz? Şu gitti, bu şurada şöyle oldu, burada böyle oldu, memleket şöyle, orası böyle, burası böyle diye hiç hatırlamaz insan ki bu hep Allah Azze ve Celle'nin verdiği şeylerdir. Onun istediği olur, onun iradesi olur. Ona inanan insan kalbi mutmain olur. Öteki türlü Hükümete de sever, insanlara da sever, büyüğüne de sever, küçüğüne de sever. Severek kendini mutmain olacak zanneder. Hiç ne kadar sevsen o kadar daha fazla kalbin kararır, kalbin daha kötü olur. Yapacağın şey Allah'ı hatırlamak. Bu dünyada imtihandayız diye bunu hatırlamak lazım. Bu her şey Allah Azze ve Celle'den gelmiş. Allah'tan Allah verdiği şeylerde de hikmeti var. Mümin için faydadır. Sıkıntıda fayda, kolaylıkta fayda. Hepsi boşa gitmiyor. Hepsinin ecri var. Yok, imanın yoksa, Allah'a inanmıyorsan o vakit her şey senin için kötüdür. En iyi bir şey bile olsa senin için kötüdür. Allah muhafaza etsin. Kalbimizden onun zikrini kaldırmasın. Kalbimizde onun zikriyle yaşasın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.